Şimdi Bin Selman zaten çarşafı da yasaklamış dün. Tamam, Suudi Arabistan'da çarşaf yasaklanmış. Yani çarşaf zorunluluğu vardı, şimdi yasak o. Okullara gidecek kızlar, mekteplerde şurada burada çarşaf giymeyecek. Yasak etti ya. Bir, bir, o, bir zaman kanundu, kesin ceza diye hapisti. Şimdi tam tersi bak, yüzde yüz derece. Yasak et. Şimdi e, Türkiye'de çarşaf serbest diye e, sevineceğimiz geldi. Tabii ki serbest ama yetmez. Değil mi? Yetmez, yeter mi ya çarşaf serbest? Çarşaf serbestse kaç kişi giyiyor? Bütün millet çırılçıplak geziyor. Öyle olur mu? Herkes çarşaf giymesi lazım. Ama ne yapacaksın? Suudi Arabistan'da çarşaf yasak var. Şimdi neyi beklerken nereden ne ses geliyor ya? Allah Allah! Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Mekke Medine'yi muhafaza eyle ya. Allah Allah! Otellerde başladı zaten Mekke Medine'de bile. Kadın şey, resepsiyona kadın bakıyor. Allah Allah! Bu olacak iş mi ya? Pantolonlu kadın. La havle ve la kuvvete illa billah. Mekke Medine ne rahat ediyorduk. Namerem yok diyorduk. Bir tane açık saçık yok, bir tane kadın gözükmüyor diyorduk. Efendi Hazretleri ne kadar memnun oluyordu ya. Şeriatın ismi bile yeter işte, bunlar tam şeriat ehli değiller ama işte ismi bile fayda ediyor diyordu. Hepsini bitirdi adamlar. Hepsini bitirdi. Namaz mecburiydi. Dükkanlar namaz ezan okunduğunda kapanmak mecburi. Her şeyi bozdu bıraktılar. Kıyamete yaklaştığımızı anlamak için daha bir şey lazım mı? Daha bir şey lazım değil. Mekke Medine elden gidiyor ya.